20 milyar, 2 milyar lira. Sosyal yardımlarda 17 milyar lira. Sağlıkta 7 milyar lira. Çevre ve şehircilikte 148 milyar lira tutarında hizmeti Kahramanmaraş'a kazandırdık. Ayrıca 164 milyar lira tutarındaki yatırımlarımıza devam ediyoruz. Ulaştırmada 77 milyar lira, tarım ve ormanda 69,5 milyar lira, sanayi
Ve teknolojide 2,2 milyar liralık yatırımın yanı sıra
19,6 milyar lirada yatırımlara destek sağladık. Enerjide 112,5 milyar lira, kültür ve turizmde 1,6 milyar lira, çalışma ve sosyal güvenlikte teşviklerle birlikte 6 milyar lira değerinde proje, destek ve eseri Maraşlı kardeşlerimizin emrine verdik. Şehrimizde ikinci devlet üniversitemiz olan Kahramanmaraş İstiklal Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni faaliyete geçirdik. 400 yataklı Necip Fazıl Şehir Hastanesi ve 300 yataklı Elbistan Devlet Hastanesi'ni kazandırdık. 600 yataklı Kahramanmaraş Devlet Hastanesi'nin yapımına devam ediyoruz. Kahramanmaraş Göksun yolunu hizmete açtık. Bu proje Güneydoğu Anadolu'yu, İç Anadolu'yu ve Karadeniz'i birbirine bağlayan güzergah üzerinde yer alan stratejik bir yatırımdır. Andırın Göksun yolu, Kahramanmaraş, Narlı,
Gaziantep yolu, Kahramanmaraş, Çağlayancerit il yolundaki çalışmalarımız
sürüyor. Havalimanımıza yıllık 2 milyon yolcu kapasiteli yeni bir terminal binasını inşa ettik. 454 bin dekar araziyi sulamaya açtık. Kısık Barajı'nın inşaatına başlıyoruz. Toplamda 12 milyar liraya mal olacak bu projeyle 12 Şubat Dulkadiroğlu, Pazarcık ve Türkoğlu'na yıllık 31 milyon metreküp içme suyu sağlayacak. 26 bin dekar tarım alanını sulayacak. Çiftçilerimize yıllık 221 milyon liralık gelir artışı sağlayacak. 3000 kişiye ise istihdam oluşturacağız. Deprem sonrası canlanma destek programı ile ildeki işletmelerin durumlarına göre 200 bin lira ile 750 bin lira arasında destek verdi. Mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin canlanması destek programı kapsamında 13.142 işletmeye 6,2 milyar lira destek ödemesi yaptık. Daha bunun gibi saymaya kalksak saatlerimizi alacak pek çok yatırımı, teşviki, eseri, hizmeti Maraş halkının istifadesine sunduk. Kardeşlerim, sözlerimi tamamlarken bugüne kadar teşkilatımıza emek veren, bugün hayatta olmayan büyüklerimizi rahmet ve şükranla yad ediyorum. Kongrelerimizde hizmet nöbetini devreden kardeşlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Görevlerine devam eden veya yeni görev alan kardeşlerimize başarılar diliyorum. Kongremiz Maraş'ımız için, partimiz için, milletimiz için, Türkiye için hayırlı uğurlu olsun. Mevla yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Kahramanmaraş AK Parti İl Başkanımız Sayın Burak Gül'ü sahneye davet ediyoruz ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sayın Cumhurbaşkanım, izninizle saygıdeğer divanı yanınıza günün anısına fotoğraf için alıyoruz. Evet, divan üyelerini divan başkanımızla beraber. Buyurun, siz de böyle alalım. Evet, çok teşekkür ediyoruz. İşte teşkilat, işte lider, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bizim yürüyüşümüz ülkesine hizmet edenlerin yürüyüşüdür. Milletine inananların yürüyüşüdür. Vatanına aşık insanların yürüyüşüdür. Bu yürüyüşün bir adı da sevda yürüyüşüdür. Birlik.
Biz kimselere benzemeyiz.
Gelebilir. Hamit şimdi pas. Nihat offside yok.
Birlikte sevindiğimiz de olur.